Ben evleniyorum Kübra. Sibel'le. Kübra sana değer vermediğimden değil sadece.
Sakın bana tek kelime etme. Sakın. Sen beni kullandın. Sen beni bir kez daha kullandın Yiğit. Emir'den intikam almak için kullandın. Sevgilini kıskandırmak için kullandın. Aferin sana. Kazandın işte Yiğit. Bitti benle işin. Çık git dükkanımdan.
Kübra lütfen bir dinler misin?
Bak hayatımdan da git. Tamam mı? Dükkanımdan da git. Defol git, istemiyorum seni burada.
Lütfen açıklayayım durumu.
Dinliyorum.
Böyle olması gerekti, tamam. Lütfen anla beni.
Ben çok iyi anladım seni. Şimdi git dükkanından. Defol dükkanımdan, defol git. Benden uzak duracaksın, anladın mı? Hem benden hem de kızımdan. İkiniz de! Aptalsın sen. Aptalsın, aptalsın. Nasıl inanabildim bir daha? Nasıl inanabildim bir daha? Nasıl inanabildim bir daha?
Ben gidip Kübra ile konuşacağım.
Ne diyeceksin? Ha? Madem gerçeği söylemeyeceksin ne diyeceksin?
Belki de bilmesi gerekiyor Yiğit.
Ya sen gerçekten anlamıyorsun galiba. Bilirse o zaman hayatı tehlikede diyorum sana.
Ne var Selim?
Alo Yiğit. Abi ya polis geldi mahalleye, Derya'yı aldı götürdü ya.
Ne? Neredesiniz? Tam geliyorum. Gitmem lazım.
Nereye gidiyorsun?
Bak Sibel, gerçekten bana soru sormamayı öğrenmen lazım, tamam mı?
Kübra. Kübra. Kübra bak bana.
Benden alacağını aldın Sibel. Ne istiyorsun hala?
Kübra ben böyle olmasını istemiyordum. Çok üzgünüm.
Sen gayet başından beri böyle olsun istiyordun. İstediğin de oldu işte, daha ne? Bu konuyu burada kapatıyorum. İkinize de mutluluklar diliyorum. Ne güzel birbirinizin dengini buldunuz.
Beni böyle kestirip atma Kübra. Biz
Formaliteden evlendik. Bilmiyormuş gibi konuşma.
sana nasıl baktığını görüyorum ben, tamam mı? Kusura bakma da insan öyle formalite icabı öyle bakmaz. Bak ben seni anlıyorum. İnsan aşık olunca başkalarını yaralamayı göze alıyor. İkimiz de Yiğit'e aşık olduk.
Evlendikten sonra hiçbir şey olmamış gibi davranmanı beklemiyorum ama Kübra... Lütfen beni düşman bilme. Lütfen arkadaşlığımız hatırına.
Kendini galip sanıyorsun değil mi? Ben artık Yiğit için savaşmayı bıraktım. Aşık falan da değilim. Sana da öyle düşmanlık gibi güçlü bir hissim yok. Lütfen artık git buradan.
Sen niye buradasın Emir?
Ben savcı kimliğimle buradayım Derya. Seni buraya getirten de benim.
Öyle mi?
Hı hı.
Peki neden buradayım? Ne oluyor?
Geçtiğimiz salı gecesi bir olaya tanık oldunuz. O geceyle ilgili detayları sizden öğrenmek istedik.
Ben o gece ifade verdim.
Hı hı. İfadeniz burada. Yüzleri kapalıydı, ateş edenleri görmedim demişsiniz.
Evet öyle.
Derya Hanım, olayın şokuyla yanlış hatırlıyor olabilirsiniz. Bir kez daha konuşmak istedik. O gece üç polis memuru ağır yaralandı. Biri gizli tanık olmak üzere iki kişi öldü. Üç polis arkadaşımız şehit oldu. Yardımınıza çok ihtiyacımız var. Anlatabiliyor muyum? Sizi korkutan birileri mi var?
Hayır. Ben bir şey görmedim. O gece zaten çok korkmuştum. Saklandım. Gerçekten bilmiyorum.
Komiserim. Bizi Derya Hanım'la baş başa bırakır mısınız?
Tabii savcım. Bir şeye ihtiyacınız olursa dışarıdayım.
Sağ ol. Derya, sen yalan ifade vermenin cezasını biliyor musun?
Beni tehdit mi ediyorsun Emir?
Hayır, sana bir hatırlatma yapıyorum. Senden gerçeği duymak istiyorum. Tamam mı?
Bilmiyorum.
Nihat'ı kim öldürdü Derya? Bak sen bana yardım etmezsen ben de sana yardım edemem.
Yapma Emir. Çok üzüleceksin sonra. Pişman olacaksın.
Pişman olacak bir şey yok burada. Nihat'ı kim öldürdü biliyorsun, söyle.
Sen senin sevdiğin adamı öldürenleri mi koruyorsun? Bak sen kimseyi koruyamazsın. Asıl korunmaya ihtiyacı olan kişi sensin. Bunu yaz bir kenara. Arada okursun.
Olur yazarım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.